Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bir motor videosu koyalım istedik. Ee, şimdi hem Forza'dan bahsedeceğiz. Yani Forza'nın tanıtım videosu değil bu. E zaten o, o videoda o videoyu da buraya bir yere e, ben koyarım yukarıya kartlara. E, o videoda zaten detaylı bahsetmiştik. Burada ileri o, o, o zamandan bu zamana yaptığı kilometrede Forza'dan Furkan memnun mu değil mi? E, çünkü Forza ile alakalı çok soru vardı. Yorumlarda gelmişti. E, hem ileri bir video olsun hem kullanıcı yorumları olsun. Hem de bunu biz beş madde olarak yaptık. E, birinci maddeden başlayalım. Furkan nasılsın bu arada?
İyiyim, teşekkür ederim. Selamlar herkese. Ee, evet, bekliyorum senin değerli sorularını Berk'cim.
Tabii. Şimdi e, bu kilometreye kadar bir sorun yaşadın mı? Neler yaşadın? Bunu özetlersen.
Bu kilometreye kadar anahtar sorunu harici bir sorun yaşamadım. Ee, ufak titremeler, sesler, trim sesleri var. Onlar haricinde bir sorunla karşılaşmadım bu kilometreye kadar.
Anladım. Memnunsun yani.
Şu an memnunum, evet.
Bir sıkıntı yok. Ee, sence sen şimdi bilmeyenler için de özetleyelim. N MAX'ten geçtim bu motora. N MAX yüz elli beşlik N MAX'ten.
N MAX yüz elli beşten geçtim.
Ee, sence bu motorun yakıtı özellikle N MAX'ten sonra nasıl? Genel olarak bir scooter anlamında nasıl? Memnun musun?
Şimdi N MAX'ten sonra çok yakıyor. Ee, ama benim yakıtım bir tık fazla. Ben internette diğer videolara da <laughs> bakıyorum. Yani ben, e, bir Clio ya da bir Sembol benden az <laughs> yakıyor şu an. Ee, hani benim ortalamam dört altı, dört yedi, yeri geliyor dört dokuz, beş iki. Ya diyecekler ki nasıl kullanıyorsun?
Ama genel karman ne?
Ee, karmam dört dört, dört beş filan.
Deme ya.
Aynen yani, e, bunu dört üç sekiz dört ile gezenler varmış ama onlar yola çıkıyor.
Üzdü.
Ben yola çıkmıyorum abi. Şimdi Şişli, Beşiktaş, Beyoğlu, Sarıyer arasında gidip geliyorsun. Hep trafik saati, dur kalk dur kalk, devamlı gaz aç gaz kapa gaz aç gaz kapa.
Bir de soğuk hava.
Ee, ya hava soğukluğundan alakalı değil bence ya. Çok gaz aç kapat yapıyorsun.
Değil mi?
Buna bağlı olarak şehir içi bence büyük kalıyor motor. Büyük kaldığı için de yakıyor abi. Bence yakıyor yani.
Yani bence de bir tık e, dizel Clio yakıtları çok. Yani d- üç sekiz dört iyi de onu tutturabiliyor olmak için de yavaş kullanmak ve işte fabrika verisi biraz e, düşük.
Fabrika verisi üç iki.
Bence o üç ikiyi tutturan yoktur yani.
Ya tutuyor. Çok özenerek her depoyu dolduruyorum.
Tutan, ama,
Her depoyu doldurduğumda diyorum ki bu depo sakin kullanacağım.
ama şey olma ya, Beylikdüzü'ne yetmişle gitmen lazım falan yani.
Ya tabii birazcık caddeye çıkman lazım.
E beşte.
Bir beş on dakika akman lazım yani.
He, o zaman olur. Ya o da işte bu hani arabere sokaklarda olmuyor ya E beşe Y T M. Ha, kimisi var mesela adam Kavacık'ta oturuyor, örnek veriyorum. Gidiyor şeye Gazi Osman Paşa'ya Tem'de e, sabitliyordur doksan atıyorum. O az yakar. Ama biz buralarda o kadar uzun yol olmadığı için e, hep de trafikli bölge olduğu için zor tabii. E, onu da yapacak bir şey yok ama zaten Forza hani yakıyor yani. Yavaş bile gitsen.
Ya iki yüz elli C C bir zahmet ya.
Ha yani hepsi evet.
yüz C C iki katı fark var. E, biraz yakması normal. Ama yola çıktığın zaman az yakıyor bence N MAX'ten. Çünkü benim N Max de dört iki yakıyordu. <laughs>
Sen hepsini de çok yakıyorsun gerçi. Doğru. Ben N MAX'ten mesela iki sekiz benim ortalamam uzun süredir. Ee, gayet memnunum ama Furkan bir türlü iki sekizi görememişti.
Ya iki sekizi görüyorum.
Çok nadir.
Ama abi ben evim Şişli'de, yani çok merkezi bir konumda ve çok kalabalık.
Evet. Ve çok bayırı da var.
Bir tık bayır var. Çok fazla trafik var. Ya gaz aç kapa aç kapa ister istemeden oluyor. Bir tık da atik kullanıyorum. Kabul ediyorum yani. Normal kullanmıyorum. Ama yani yakıyordu ya.
<laughs> Normal kullan. Hayır, bir de ben daha çok ben iki kişilik biniyorum ya.
Yakıyor yani.
İki kişi biniyorum.
Ya ben tek kişi biniyorum.
<laughs> Sen de tek kişi.
<laughs> Çanta da yok bir de bende N MAX'te.
<laughs> Değil mi?
Aksilik valla.
Yok, bunda da mesela yine tek kişi biniyorsun. Demek ki iki kişi binsen ağırlıklı yani.
Tek kişi biniyorum.
beş litre yakacak.
İki kişi de tek kişi biniyorum ama altımda devamlı iki kask.
<laughs> Mal, mal çok.
<laughs> Arkada çanta devamlı dolu yani.
Bavul, bavulla geziyoruz.
Devamlı dolu.
E, tabii mal çok alınca altına. E, bir de şeyden bahsedelim istedik bu videoda. Şimdi malum e, Forza makyajlandı. Ülkemize de gelmeye başladı. Ufak ufak da satışlar başladı hatta. E, bu hani Forza alınır mı? İşte sen alır mısın? Bunu satar mısın? İnsanlar e, bu Forza'dan makyajlı Forza'ya geçmeli mi? Hala daha eski kasa Forza'sı kul- kullananlar da var. Şimdi bu kasadansa o daha mı mantıklı? Bunu aslında biraz değinelim istedik. iki bin yirmi beş diye satılıyor ama iki bin yirmi dörtte gelen, bence niye iki bin yirmi dörtte geldi? O da bir karışıklık olacak. iki bin yirmi dört model diye adam ilan açacak. Ee, nasıl filtreleyecek? Biraz sıkıntı aslında. Belki bir makyajlı diye yani ekranda yazacak da hani belki kasa kodu bir şey değişmiş olsaydı ya da atıyorum üç yüzlük diye gelseydi o çok daha rahat olurdu ama böyle bence biraz zor olacak.
Ekranlı yazacak.
Neyse, e, sen ne düşünüyorsun bu makyajlı Forza hakkında?
Ben videolarını izledim. Henüz canlı görmedim. Yarın seninle birlikte gidip bakalım istersen.
Gidelim abi.
Ee, hani onu da ekleriz sonuna ya da başına.
Olur.
Ee, <laughs> tabii gidersek.
Gidersek şayet.
Ee, <laughs> bir fark yok gibi gözüküyor.
Ne?
Sadece ekran e, ve Euro beş Plus gibi gözüküyor.
Far mı?
Farda da çok bir fark yok bence. Yani sadece birazcık daha kalınlaştırıp e, yukarı doğru çıkarmışlar.
Hmm. L E D far.
Aynısı, e, harici bir fark yok gibi gördüm. Ama ekranlı olduğu için Türkiye'de bir algı var. Halkımız sever böyle şeyleri. Oyuncaklı, incikli, boncuklu şeyleri. Ee, işte daha fazla satar ve piyasası düşer diye korktum ben. Hatta bir ara konuştuk. Yeni ekranlıya yazıldım. Hatta bir iki arkadaşla birlikte. Gelecek hafta geliyor, istiyor musun dediler. Ee, biz de dedik ki Berk'in demin dediği gibi iki bin yirmi beş olsun almışken iki bin yirmi dört Forza satıp iki bin yirmi dört Forza almanın bir mantığı yok diye düşündük ki e, şu anki daha pahalı, bunu ucuza satacağız.
Yani.
Büyük bir zarar olacaktı. Ama e, sonra bir iki kişi görmüş ekranlı Forza'yı. Ekranının bir tık Forza'ya göre basit kaldığını, sanki Çinli ekranlarıymış gibi dediler. Ben görmedim ama e, yine de görüp değerlendirmek lazım. E, sırf ekran için değiştirir miyim? Bence bunun göstergesi yetiyor. Telefon tutucum da var. Ekrana çok fazla ihtiyacım da yok. Ama ister istemeden bunun ikinci el fiyatı düşmeye devam edecek.
Yani ben de inceledim biraz. Bence şey değil yani, ekranın dediği gibi Furkan'ın X-Max kadar böyle bir kaliteli durmuyor. Bir tık şey duruyor. Ee, ya X-Max'inki küçük ama o ekranın verdiği o T F T'nin ya da verdiği işte şeyin, e, arayüzün şeysi daha mesela bir arabaya da nasıl orijinal ekranıyla dışarıdan takılan o Android ekranlar bir tuhaf duruyorsa biraz Forza'ya takılan da biraz tuhaf durmuş.
X-Max'indeki de küçük yani.
O bir gerçek ama e, ben o kadar fiyatının fark edeceğini düşünmüyorum. Şu an bir önceki, yani bundan önceki Forza bile e, yüz yetmiş yüz seksen lira para ettiğine göre hani bunun o kadar etkileneceğini düşünmüyorum. Hani o kasayı bile bu kadar etkilemezken, ki o kasa herhalde şu an iki bin on yedi mi iki bin on altı falan yani.
Ama e, o dönemde şöyle bir şey vardı.
Çok ucuzdu.
Enflasyon hızlı artıyordu. Ucuza, çok ucuz aldılar. Bunun fiyatı çok yükselince o da ister istemeden yükselmiş oldu.
Ama o da düşmüyor yani.
Yani enflasyondan dolayı yükseldi. Aslında gene sıfır ile kıyaslarsan sıfırı parasına satamıyor adam. Sıfırından ucuz satıyor.
Tabii.
O yüzden düşecek yani. Hani bunu aldığım paranın otuz kırk lira altına vermem lazım şu an satmam için.
Yok, bence de şu an bunun hani ekran olmasa bile göstergesi araba gibi, e, hoş. Tabii navigasyon şart değil diyen insanlar için yeterli bence. Ee, bilmiyorum iki bin yirmi dört ya da yirmi beş yeni makyajlı Forza siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Eğer ki hani, e, bakarsınız ki mantıklı bir yorum olan olursa Furkan'ın da belki fikri değişir. Şu an çünkü satmaktan vazgeçti. E, motosiklette kışın satmak zor iş. Yenisini almak ayrı bir zor. Çünkü hani bunlar az paralık bir motor değil. E, o anlamda da yazın olsaydı belki daha hızlı bir hamle yapılırdı.
Yapılırdı.
Ama e, yani N Max'ten geçişi hızlı oldu.
Bunu yaptığım gibi hızlı bir N-Max transferiyle.
Ama havalar güzeldi. Şu an kışın ortası, kar yağacak belki bir, bir iki haftaya. Ee, şu an o hamleyi yapmak biraz zor. Üstüne para koymak daha çok gerektirir. Ee, peki yani Forza pişmanlık değil senin için, öyle anlıyorum.
Forza pişmanlık değil benim için. Ama X-Max alsaydım diyorum. Yani akıllı çanta her şey mi? Ee, <laughs> bazı şeyleri değiştiriyor. Ama X-Max'in ciddi anlamda kalitelesi, kalitesi e, bence daha fazla. Bir tık pahalı satılıyor. Fiyat olarak da yüksek. Ama bence fiyatının hakkını veriyor.
Çantasız olmasına rağmen.
Çantası olmasına rağmen. Ama fiyatının hakkını veriyor. Yani e, çok ufak tefek hataları var Forza'nın. E, bunlar tolere edilebilir. E, ama yani ya, yapan adam yapmış, sen Honda'sın, niye bunu yapmıyorsun? E, gibi şey var. Şu an aklımda tek olan şey e, debriyajla alakalı bazı şeyler var. Onları da ilerleyen videolarda zaten Yaparsak gösteririz.
Olur tabii, daha zaten şu an kilometre ne bu arada onu da söyleyelim.
dört bin kilometre.
iki bin yirmi dört dört binde e, bir Forza'nın yorumlarını az çok aldık. Hani tabii ki o debriyaj vesaire çekme, e, kalkış durumlarını onu biraz daha sekiz dokuz binde herhalde debriyaj açılır. E, o zaman bakmak gerekir. Yani hava da biraz karardı. Bugün biraz geçe kaldık. Kusura bakmayın. E, son olarak da anahtarla alakalı bir sorum olacak. Bu anahtar bunlarda biraz kronik gibi bir şey herhalde. E, ne yapmak lazım? Nasıl çözülür? Bu böyle kalıcı bir şey mi? Ne diyorsun?
Bu anahtar sorununu üç ya da dört kere yaşadım ben. Ee, ya bu yaşanıyormuş. Ama ilk aldığım zamanlarda çok fazlaydı. Şu anda yaşamıyorum onu.
Yazın mı çoktu? <laughs>
Yazla alakalı değil de motor yeniydi bir.
He.
Bir de e, N MAX'ten geçtik. N MAX'in anahtar o e, anahtarsız kontağı daha seri ve daha güzel çalışıyordu. P C X var Hakan'da. Onunki de güzel çalışmıyor. Bence bununki de güzel çalışmıyor. Yamaha'nın kontak kısmı da çok iyi çalışıyor. Ee, ya bu şeyden oluyor bence. Şimdi anahtar üzerinizde ama montunuzun cebinde ya da bir tık geride ya da telefonun içinde yanında e, anahtar kontağına bastığınız bir kere anahtarı algılamadan e, yani çalıntı müdahalesiymiş gibi algılıyor.
Hmm.
Ve bence bir süre kendini bilerek kilitliyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bundan sonra yaşamadım. Alıştım çünkü. Daha sakin, yavaş kontrol ediyordum.
Böyle hızlı bir kalkış yapamıyorsun yani.
Yani hızlı bir müdahalede eğer anahtarı cidden bir tık okumama, tere-, okuma tereddütü yaşarsa e, bu sefer kilitliyor.
<laughs> Kilitliyor.
E, bu kilitleme sorunundan dolayı da belli bir süre müdahale edemiyorsunuz. Yani anahtar yanınızda da olsa bir dakika ya da iki dakikaydı. Seninle birlikte de yaşadık bir kere. E, bir iki dakika ana, motora kontrol butonuna müdahale edemiyorsunuz. Yani öyle kalıyor.
Ya evet, biraz can sıkıcı ama adam onu bir nevi bir güvenlik şeyi için yapmış gibi duruyor.
Ben öyle tahmin ediyorum. Ki yetkili servis e, yok dedi ki jammer vardır, yok sinyal kesici vardır, yok o vardır, yok bu vardır.
O da bir şey demiyor. Ha. Falan filan.
Ben inanmıyorum, açık konuşayım.
Bence de o çok mantıklı bir açıklama değil. Zaten servislerde bir şey böyle işlerine gelmediği gibi gidince kıvırmayı biliyorlar. Ee, ona yapacak bir şey yok ama hani e, fazla da uzatmayalım. E, konularımız bu şekildeydi. Ana beş ana başlık halinde. E, Furkan şu an dört bindir ki normalde daha çok kilometre yaparsın. Bu motorla biraz az oldu. Biraz da kışın başlamasından e, sebep.
Kış vardı.
Yaz ortasının sonuna doğru.
Bir de evde üç motor var.
Neydi?
Ya, Eylül'de aldım. Eylül'ün ilk haftası.
Ha, Eylül'de doğru. Yaz sonu olduğu için e, belki Haziran başı alsaydın şimdiye çok daha yüksek kilometre olurdu.
Çoktan.
Bir de tabii çok motor olması Ondan dolayı da oluyor. Ee, heh.
Şeyden bahsedeyim bitirmeden. Mesela geçen sene ben kışın çok fazla motora binmiyordum. N MAX yo, kışın, geçen sene kışın değil. Bu yılın başında Nisan, Mart, Şubat, Mart ayları.
Hmm.
Ee, Şubat'ta aldık.
Şubat'ta N MAX'i aldık zaten.
Mart ayı işte soğuktu ki bu kadar soğuk muydu? Bu kadardı ortalama.
Yeah.
Ee, o zamanlar binmiyordum N MAX'e. Ee, buna şu an biniyorum. Yağmur yağıyor, biniyorum.
Cam var diyor.
Ee, ya rüzgarı daha fazla kesiyor ve daha güvenli hissediyorsun. Böyle ağır ve oturaklı bir motor olduğu için araba hissiyatında hissediyorsun.
Lastik de iyi.
O yüzden biniyorum. Ee, hani bu konuda da kışın geçen sene binmedik ama bu sene sorun yaşamıyorum. Yağmurda da bindim. Gene üzmedi yani.
Ya zaten hani motor kendine güven verince, altında güzel bir lastik olunca kışında, yani özellikle çok kötü bir hava yoksa biniliyor. Ee, dediğim gibi bugünlük bizden bu kadar. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Yani özellikle Forza özelinde yenisini almak isteyenler ya da halihazırdaki kasa hakkında yorumu olanlar ya da e, işte bunu yanlış dediğiniz bir şey varsa e, bekliyoruz. İkimiz de soruları cevaplarız. Hava zaten karardı. Ufak ufak da kapatalım. E, abone olup da beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.